Allah'ın suranın ortasına puh.
Ulan at şaka ne?
Aa ne? Şaka yapıyorsun.
O ne öyle?
Ya hayır ya, ciddi olamazsın. Mızrak çıkmış
O ne öyle?
Enes kırıldı.
çocuğa.
Enes kırıldı, merak etme.
Ben de niye hasar oldum?
Ya arada bana da oluyor ya.
Kendi kendine bazen hasar alabilirsin lag'dan
Hasar olayı.
Ama
dolayı.
Bilmiyorum şeyde yok.
birebir kalpte vurmazsın ya.
Ne?
Bilmiyorum o oyunla alakalı. Oğlum ben madendeyken durduk yere hasarlar yedim sürekli.
Minecraft nasıl vurursun?
Normal o. Belki böyle çok vurmuyor. İyi. Canım bile gitmiyor benim.
Evet, oldu. Hasar alıyorum. Arkadan vuruyor. Görünmez bir şey.
Aa görünmez mi? <laughs> Özkan sen naniydi. Oyunda görünmez yaratıklar var çünkü. Bir ara Arda'ya görünmez iskelet saldırıyordu.
Görünmez örümcek.
Ya bahsettim sen. Sen bekledin.
Gözleri görünüyor sadece.
Ne?
Onu sen bekledin.
Niye ekledim? Yok lan.
O.
Ha, onun nereden eklendiğini ben de bilmiyorum bu arada. Görünmez örümcek bana da saldırıyor çünkü.
Ölsen.
Evet, kesin Özkan'ın şansına görünmez iskelet.
Hı hı.
Her şey beni buluyor ya. <laughs> Ne istiyor benden bu oyun?
Görünmez creeper.
Neden her şey benim yanımda oluyor dedikten sonra Creep lan
<laughs>
Geri geleceğim, geri geleceğim. Beklemek için çık geri yaptım.
Ha. Görünmez creeper mı?
Evet. <clears throat>
Özkan
Efendim.
<laughs> Özkan oyuna gelme, çık.
Neden?
<laughs> Görmek istemez.
Niye?
Creeper'larla imtihan ol.
Öldün mü?
Özkan'ın Creeper'larla imtihanı abi.
<laughs> Ama bak bu gerçekten bak sana görünmez Creeper'dı bu.
Ya
Etrafta Creeper yok. Cidden yok etrafta Creeper.
Ya abi çok fazla çok fazla lafını yaptık. Biz ne yapalım?
Seni ben Enes. Abi senin şu olan Enes'ini ekleyeceğim modu.
ya abi görünmez canavarları ben ekledim, görünmez değildir o. Sen oyuna gelmediğin için bilmiyorsundur.
<laughs> Görünmez. Oyundayım şu an. Yok. Hiçbir şey açılmıyor.
Valla ben aşağı gidemiyorum.
Envanterim daha açamıyorum.
Sadece yukarı çıkabiliyorum. Backpack mi çalışmıyor?
Envanterim daha açamıyorum.
O şey ya lag vardı, bir şey vardı. Backpack'in bazen öyle şeyleri oluyor.
Tamam ya.
Ama iskelet vuruyor sana.
Yüksek mi vuruyor? Görmüyorum ki. Ha gördüm.
Hayır, iskelet var burada. Oğlum iskeletmiş işte.
Tam gördüm.
Vuran demek ki.
Burada değil ya. O adada vuruyor. Adada hiçbir mob yok.
Adada mod vardır.
Oğlum baksana burası dolu, iskelet dolu hem de.
Mob yok adada.
Zırhlı iskelet falan var oğlum burada işte normal.
Buraya eskiden 6 can vurması da yani. Ve böyle hala lag var.
O normal o iskelet lan bu.
İskelet aşağı indi.
What?
İskelet aşağı indi abi.
Özkan eğer iskelet evindeyse
What? Altın zırhlı enchantlı iskelet mi?
Özkan eğer iskelet evindeyse şey yapabilirsin. Bütün köpeklerin üzerine salabilirsin.
En sondan itibaren köpek mi kaldı? Sorabilir miyim?
<laughs> Ya şey onu sayma.
Evet var. İki tane köpeğin var. 1, 2, 3, 4, 5.
Abi altı kurdum öldü benim. Altı. Altı kurt öldü. İkisini mi şey yaptım?
8 tane öldü.
Evet. Onu saysak sekiz.
Oğlum aynı anda da hem tam gözüme baktım biliyor musun? Gözümün içine böyle epik an.
<laughs> İyiymiş. Görmüyorum. Bu arada aşırı derece lag var. Envanterimi de açamıyorum.
Özkan.
Ne vardı?
Ne yapıyorsun?
İyiysen.
İyi.
Bekle.
Ha, iskelet hala vuruyor.
Biliyorum.
Ha, ölüyor.
Özkan.
Özkan ölüyorsun ama. Farkında mısın bilmiyorum ama ölüyorsun.
Özkan. Özkan gitti.
2,000 years later.
Gir oyundan.
Hayır bildiğin diyorsun. Hatta kurtlara vuruyorum direkt kalksınlar diye.
Kalksın.
Çık gir oyundan.
Hayır çık geri gerek yok. Ne yapıyorsun şu an? Nasıl tıklıyorsun?
Kurtlara vuruyorum.
Vuruyorsun.
Tıklamıyorum, vuruyorum.
Neyle vuruyorsun?
Elimle vuruyorum.
Boş elle.
Evet. Kalksınlar diye.
Garip.
Ama kalkmıyorlar. İşin garip sadece bir tanesi kızgın. Diğerleri normal.
Wait, hold it, I just had a fucking bruh moment.
Ya. Yes. Ben bununla bir yaşa, o zaman söylersin bana. Olur mu? Hı?
Ne diyorsun?
3.
Sen bunun aynısını bir yaşa, o zaman söylersin bana, olur mu?
Aynısını yaşarsam söylerim. Ama aynısını yaşamayacağım. Sen noobsan ben ne yapayım?
Benim kurtlarım ne hasar alıyor be?
Sen noobsan ben ne yapayım?
Neyse bunun burada alakası yok. Sen öyle bir iskelete karşı çıplak elle ve zırhsızken saldırırsan sence keser misin, kestirir?
Keserim.
Enes elmas setli zombiyi öldürdü ama neyse.
<laughs> Full elmas setli zombi öldüren ben. Buna güldüm.
Birincisi zombi yavaş. Onu sana vurma vurabiliyorsun. İkincisi iskeletler kaçıyor senden.
İyi bahane at. Bak şimdi önünde zırhlı bir tane zombi gelsin bir ton laf eder. İyi bahane atıyorsun.
Keserim bir zombiye. Enes ben zırhlı iskelet kestim.
İyi bahane atıyorsun.
Ama kılıçla. Bilir iskeleti. Kılıçla yapıyor.
Boş.
Sen mesela en son ona baktığında ağzına kadar toprak doluydu.
Bilmiyorum.
Sen giden topraklara mı üzülüyorsun cidden?
<laughs> Cidden ha. Giden toprakları üzülmek de ne bileyim.
Evet, toprak değil başka bir şey olsa mesela orada başka bir şey olsa.
Evet, dünyayı kopartabilirim. Ya tamam abicim, tamam, sandık modunu kaldıracağım bundan sonra. Çok laf ettim arkadaş.
Oh be nihayet.
Bunu da hemen bekliyor değil mi? Allah Allah.
<laughs> Evet.
İlk başta güzel falan diyordu çocuğa bak. Ben bu çocuğu cidden döverim bu arada.
Böyle bir şey olduğunu bilsem hayatta devam. Oh be.
Tek bir taraflı der ama.
Hep oyunu düzeldi sen bunu söyleyince. Ben taşlar mı alıyorum?
Ha?
Ben taşlar alıyorum. Bu sefer niye aradım?
Özkan. Özkan, evime gelirsen, köyüme gelirsen seni bozarım çocuk. Sakın. Sakın köyüme gelme, içinden geçerim.
<laughs> Düşünmeyin bugün. Seni bozan ne alaka? Seni bozan ne alaka? Hayır yani.
2,000 years later.
Ne vurkuyor? Var ya ki kurtlarım var orada. Olmaması tabii daha fazla olacak da. Bu arada bana bir istek çöket verebilir misin mümkünse?
Çürük et yok ki.
Şirketi ne yapacaksın lan?
Az önce bir tane zombi kestim. Çürük etine gittim, çöpe attım.
İyi halt. Çok bir şey olmaz.
Şirketi ne yapacaksın oğlum?
Kurtlara besleyeceğim.
Lan şirket yiyordu değil mi lan?
Evet.
Doğru.
Bir kez daha görünmez bir şey tarafından öldürürsem çıkacağım.
Ne alaka?
Aa, benim şey niye kırılmış? İskelet? Görünmez iskelet ya. Görünmez iskelet ya.
İyi salladın ha. Öyle bir şey yok oğlum.
Enes kurdum iskelet tarafından öldürüldü.
Chat'te öyle bir şey yazmıyor.
Bende de yazmıyor. İkisi birden mi çıkıyor lan acaba? Ne bileyim, oğlum bayağı bir şey yapmak lazım. Ben en iyisi bütün kal.
Enes, kapımın önüne TNT sen mi koydun?
Neyi?
TNT. Kapımın önünde TNT vardı.
Özkan.
Bir de be. Bildiğin TNT.
Özkan. Daha fazla yalan atarsan <laughs> banlarım çocuk.
<laughs> Ya valla. Gerçekten TNT vardı. Vallahi billahi.
Özkan. Vallahi bile banlarım bak görürsün.
Evet, gerçekten TNT vardı.
O 54 nerede ya?
Gerçekten TNT vardı. Efendim?
Özkan, kapının önünde TNT vardı. Sen de TNT'den ölmedin değil mi çocuk?
Aşağı indim, görür görmez patladı. Patlama süresi vardı.
Ya Özkan. Bak çocuk. Fazla oluyor.
Gerçekten. Enes. Ne zaman yalan söylemiyorum yani, gerçekten TNT vardı.
<laughs> Özkan. Bu fazla bu arada.
<laughs>
Özkan bu fazla.
Hayır. TNT vardı.
Arda, Arda, Arda şunu izle.
Kapımda TNT vardı.
Arda şunu izle. Arda şunu izle.
Başım nerede kaldı? Meteor düşmesi kaldı bir tek.
Efendim?
O da olur herhalde.
Savaşın gelmeye meteor düşmesi kaldı bir tek.
O da birazdan olur.
Birazdan iyi yalan gelir Özkan'dan.
Benim kafama creeper yağıyor.
Arda.
Ha.
Önümde Play Game yazan bir tane şey var. Tabela var.
I want to play game.
Enes yalan söyleme. Yalan söyleme Enes'cim. Niye yalan söylüyorsun? Hı? Bağlamamı ister misin seni?
Oğlum niye bu kadar sinirlendin? Ve ortada bir tane sandık var.
Kendimden bilenmiş durumdayım.
Ve ortada bir tane sandık var.
Şey, hem suçlu hem güçlü.
Abi tuzakmış, sandığın altından TNT çıktı.
Al, al, al. Enes, bir gelsene, burada basınç plakalı var burada. Altında da TNT.
Ya aynısı benim önümde olduğu için çok bakmaya gerek yok.
Ya oğlum ne yalancı insanlarsınız ya.
Abi beni izlesene. Gel bir izle beni.
Ya oğlum iyice yalan işlerle uğraşacak vaktim yok.
Arda. Gel izle beni.
Ha. Neden?
İtti. İtti vallahi itti. Enes biri itti. Biri beni itti.
Ha.
Biri beni itti. Beni TNT'nin oraya itti.
Ha.
Bir devam etme.
Arda Özkan <laughs> hak vermeye başladı. Ben biraz tırstım ama.
Görünmez biri beni TNT'nin oraya itti.
Kardeşim ben evimde rahat rahat gold penimle gravel kazıyorum. Sifte tor çıkartıyorum.
Enes zehir etkisi aldım.
Ne? Ne dedin lan? Anlamadım.
Zehir etkisi aldım. Zehir efekti aldım.
Tam sonucu ele geçirmiştir işte.
Arda bu ne diyor? Arda bu ne diyor? Anlamadım dediğini.
Zehir efekti aldım.
Ha, bilmiyorum.
Bak. Zehir efekti aldım. Bence birisi bizi trollüyor.
Sanmam çünkü sunucuda kimse yok.
Ben niye zehir efekti alıyorum? 30 saniye bir de.
Ha, <laughs> sana geçmiş olsun.
Ay hiçbir yok. Bir de cam... Aa.
Özkan kafayı yiyecek abi.
Evet, çıldırmaya başlıyorum birazdan gerçekten bak.
Oyundan niye çıktım lan?
İnşallah sınırsız değildir bu.
Bir şeyler oluyor.
Bir şeyler mi oluyor?
Normal bir şeyler oluyor.